Olmak üzere Diyanet Vakfı gibi onlarca, yüzlerce kendine yakın vakıfların istediği gibi bağış toplayabildiği ve bu toplanan bağışların nasıl dağıtıldığına yönelik de bir denetlemenin olmadığı ortam ortaya koyuyor. Öbür taraftan Nesin Vakfı gibi, az önce ekranlarınıza getirdik. Nesin Vakfı gibi laik, demokrat, katılımcı, bilimsel, dayanışmacı eğitim veren kurumların hesapları da bloke ediliyor. Ondan sonra diyor ki Avrupa Birliği kuruluş değerlerinden uzaklaştı. Evet, az evvel de ifade etmiştim. Bir konuğumuz olacaktı. Nesin Vakfı yöneticisi Süleyman Cihangiroğlu'yla özellikle bu hesapların bloke edilmesini konuşacaktık. Sayın Cihangiroğlu şu anda yayınımızda. Hoş geldiniz Sayın Cihangiroğlu.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, az evvel izleyicilerimizle paylaştık Nesin Vakfı'nın hesaplarının bloke edilmesiyle ilgili gerekçe olarak sunulan şey Facebook'ta yayınlanan bir bağış duyurusu. Gerekçe gerçekten bu muydu? Bağış duyurusu yapmak o dönemde yasal değil miydi? Dilerseniz buradan başlayalım Sayın Cihangiroğlu.
Şimdi söylenen şey şu, yardım toplama kanununa muhalefetten kaynaklı olarak bu hesaplara bloke konuldu. Ama aslında <clears throat> bu yönetmeliğin kendisi zaten anayasaya aykırı bir yönetmelik. Baştan aşağı yani tutulur tarafı yok. Çünkü aslında bu yasanın çıkış yeri, bu yasanın çıkış noktası vakıfların yardım toplamasını veya bağış kabul etmesini engellemek değil. Bunun amacı dolandırıcılığı engellemek. Malum Türkiye'de yüzlerce kez tanık olmuşsunuzdur. Hepimiz tanık olduk. Onlarca dolandırıcılık hikayesi, saadet zincirlerinden tutun, işte size şunu şunu vaat ediyorum deyip insanlardan para toplama girişimleri ve ayrıca yasa dışı örgütlere para aktarılmasını engellemek için konulmuş bir yönetmelik aslında bu yasa. Temel şeyi bu. Zaten var olan, 50 yıldır var olan faaliyetlerini sürdüren ve kuruluş aşamasında bağış kabul etme hakkına sahip olan bir kurum için bu yasayı uygulamak inanılmaz şekilci bir yaklaşım.
Evet.
Bu bir kere bunu bilelim. Öte yandan bu yardım kampanyası mıydı, değil miydi hikayesi? Bu yardım kampanyası değildi. Bu bir yardım kampanyası değildi. Bir yardım kampanyasının Tanımını da iyi yapmak gerekir. Bu bir bağış kabulüydü. Zira bizim sosyal medya hesaplarımızdaki, bu arada sadece ve sadece Nesin Vakfı'na ait sosyal medya hesaplarından ve Nesin Vakfı'na ait internet sitesinden yapılmış bir gönderilmiş bir mektup vardır.
Evet.
Ve bu mektupta büyük oranda mezun olan çocuklarımızdan birinin o araziyle ilgili anısı vardır o mektupta. Yani o arazinin Nesin Vakfı için neden bu kadar önemli olduğunu vurgulayan bir mektuptur. Aziz Nesin hayatı boyunca, yani Nesin Vakfı'nı kurduğu 1970'lerden vefatına kadar bu araziyi almak için defalarca girişimde bulunuyor ve bir türlü alamıyor. Bazen o komüniste mi satacağız araziyi deyip satmıyorlar.
Evet.
Bazen de koşullar uygun olmuyor, para olmuyor falan filan. Dolayısıyla bu sözlü olarak bize bir vasiyet. Yani ben de vakfın mezunlarından biri olarak bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet.
Aziz Dede'nin bize bir vasiyetiydi. Bunu istiyordu çünkü vakfın bitişiğinde ve vakfın etki alanını arttırmak, vakıf çocukları için bir faaliyet alanı yaratmak istiyordu. Bir başka nokta ise bizim çocukluğumuzun bir kısmı bu bahçede geçti. Kaçak göçek. Topumuz kaçardı, tavuğumuz, horozumuz, şuyumuz, buyumuz kaçardı. Gider gelirdik ve son dönemde bu araziyi satın aldığımız beyefendinin çocukları da bizim çocuklara karışırdı. Bizim havuza girerdi, biz onların bahçesine giderdik. Yani bizim çocuklar onların bahçelerine giderdi.
Evet.
Bizim de bu kadar iç içe bir alan burası. Ve bu arazinin satışını gerçekleştiren beyefendi de yani ben <clears throat> bunun Nesin Vakfı'nın satın almasını istiyorum diye ısrarla bastırdı ve hatta normal koşullarda çok daha pahalı olan bir araziyi sadece Nesin Vakfı alıyor diye daha ucuza Nesin Vakfı'na sattı. Bu Nesin Vakfı'nın yarattığı güven ve imaj sayesinde olmuştur. Yani aslında paranın bir kısmı bir güven ve imajla ödenmiştir. Bir kere. Bunu bir belirleyelim. Yani arazi kaç liraydı?
Evet.
Nesin Vakfı onu kaç liraya aldı? Bu çok önemli bir konu. Nesin Vakfı bu güveni yaratmamış olsaydı bu paralara bu arazi alınabilir miydi? Nihayetinde bu <clears throat> araziyi satın alma fikri doğduğunda ki sahibi çok hızlı bir biçimde satmak istiyordu çünkü paraya ihtiyacı vardı. Biz de hızlıca bunu almak istiyorduk. Ve tabii ki eş dostumuzla konuştuk. Çevremiz, mezunlarımızla konuştuk. Yönetim kurulu üyelerimizle konuştuk. Birbirimizle konuştuk. Arkadaşlarımızla konuştuk. Ve sonunda yani ya biz de bir katkıda bulunalım diyen yüzlerce insan aslında kendiliğinden oluşan bir şeydi bu.
Destekte bulundular. Tekrar tekrar söylüyorum, söylerken de utanıyorum. Ben de Nesin Vakfı'nın hem mezunu hem de yöneticisi olarak bu arazinin alımında bağış yapan kişilerden biriyim. Ailem adına birkaç bin liralık bir bağış gerçekleştirdim. Niye bunu istedim? Çünkü benim de çocukluğumun hayaliydi. Nesin Vakfı'nın etki alanını arttırmak da çok önemli bir husustu. Ben de Nesin Vakfı'na bağış yaparken yani izin alacaksam, yapmayacaksam kim yapacak? Kim, nasıl mümkün olabilir bu? 50 yıldır bağışla geçinen bir kurum. Vakıfların tamamı bağışlarla geçiniyor. Sağcısı, solcusu, osu, busu hiç fark etmeksizin. Yani Türkiye'nin en radikal kurumları da en nasıl söyleyeyim muhafazakar kurum vakıfları da bağışlarla geçiniyorlar.
Evet.
Nesin Vakfı da bağışlarla geçiniyor büyük oranda. Biz de bu bağışı kabul etmekle mükellefiz. Ve dediğim gibi 50 yıldır kabul ediyoruz biz bu bağışı. Bugün kabul ediyor değiliz ki. Bu bir bağış kabulüdür. Bu bir bağış girişimidir ve bu insanlar kendi özgür kararlarıyla bu bağışı gerçekleştirmişlerdir.
Evet.
Bu yani her yönüyle sakat bir karardır ve bağışçının da özgür iradesini sakatlayan bir karardır.
Sayın Cihangiroğlu, şunu da sormak istiyorum. Ali Nesin'in bugün yaptığı açıklamada evet İstanbul Valiliğinin hesapları bloke etmesi bir başlıkta ama diğer bir başlıkta Nesin Vakfı'nın komşusu olan İsmail Ağa cemaatine bağlı Rabıta Vakfı daha evvel bu vakıf tarafından da fiziki anlamda saldırılar olduğunu ifade etmiş Sayın Nesin. Bu vakıfla durumlar nedir, ilişkiler nedir ve alınan bu kararda etkileri olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet. Yani düşünmemek çok zor. Düşünmek istemiyor insan ama ne yazık ki düşünmek zorunda kalıyoruz.
Evet.
Çünkü bu bitişimize yerleşen, yani 2020 yılının Mayıs'ında bitişimize yerleşen bu vakfın hem süreç içerisinde düşmanlaştırıcı söylemleri hem basına ayan beyan Nesin Vakfı'nı lekeleyen, tehdit eden ifadeleri sonrasında çıkan tartışmalar sonunda hemen akabinde, yani bu tartışmaların hemen akabinde bu yazışmalar bize geldi. İlgili müdürlükten yazılar geldi ve arkasından da müfettişler geldi.
Ta ki bugüne kadar 5 Nisan gününe kadar hiçbir haber verilmeden ki gelen müfettişler bu o kadar büyütülecek bir mesele değil, bu kapanır gider, bir şey yok bunda bu diye ifade ederlerken biz de daha hiçbir haber almamışken pat diye sabahında bakıyoruz ki 5 Nisan sabahında hesaplarımıza bloke konulmuş. Şimdi bunu ilişkilendirmemek pek mümkün değil.
Evet.
İstemezdik ama maalesef ilişkili gibi gözüküyor. Dolayısıyla yani amacımız öküz altında buzağı aramak değil. Ama bu kadar tesadüf olduğuna inanmak biraz safiyane olur.
Evet. Özellikle İsmail Ağa cemaatinin son süreçte devlet kadrolarındaki yapılaşmasını da göz önüne aldığımızda evet bir bağın olduğunu söylemek için de çok da hani komplo teorisi olmayacak maalesef, evet.
Bunu bize, yani bunu söylemek bana düşmez çünkü ben bu konunun uzmanı değilim.
Evet. Yok, ben söylüyorum, bu benim yorumum. Sayın Cihangiroğlu, bu benim yorumum.
Hayır.
Altında çizelim.
Yok, estağfurullah. Yani tabii ki sizin de yorumunuz olabilir.
Yani bir şey başlayacaksa benle ilgili başlatabilirler. Bu benim yorumum. Tekrar altını çizelim.
Hayır, estağfurullah. Ondan çekindiğim için söylemedim.
Estağfurullah. Evet.
Şunun için söylüyorum. Yani bunu hakikaten yani gerçek anlamda söylüyorum. Yani biliyor olsam söylerim ama bilmediğim bir konu.
Evet. Bu evet.
Fakat bu arkadaşların çok bariz bir söylemi var. Bu tartışmaların olduğu dönemde bizim tanıdıklarımız var, yukarıda işte şeylerimiz var, büyüklerimiz var. Onlardan habersiz hiçbir şey yapmayız. 2-3 ağaçtan memleket yandı, ortalık karışmasın küçücük bir mevzudan diye o dönemde aslında tehditvari bir söylemleri var. Yani dolayısıyla o büyükler demek ki arkalarını bu anlamda sağlam bir yere dayamışlar. Ama Nesin Vakfı'nın yani kimse merak etmesin, Nesin Vakfı'nın böyle sağlam dayadığı bir tek yer var, o da halk. Halkın ta kendisi. Bizim böyle yukarılarda, orada burada şeyimiz yok. Ama biz bir halk kurumuyuz. Aziz Nesin bir halk adamıdır. Ve Nesin Vakfı'na gelen her kuruş, her 5 lira tekrar halka geri dönmek üzere emaneten alınmıştır.
Evet. Evet, bir yönetimi de var, bir denetimi de var. Onun da altını çizelim.
Evet.
Sayın Cihangiroğlu, buyurun.
Bu arada çok çok özür dilerim. Yani denetim deyince benim aklıma geldi ama önemli bir husus ben de hep söyleyeceğim diyorum, unutuyorum.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Bu konuyla ilgili olarak mesela bizi denetlemekle mükellef olan Vakıflar Genel Müdürlüğü'dür. Vakıflar Genel Müdürlüğü bu konuyla ilgili olarak denetimini yaptı.
Yani Nesin Vakfı'na bu paraların geldiği ve nasıl kullanıldığı ile ilgili olarak zaten düzenli denetimini yapıyor. Zaten biz hem onların hem istediği zamanda hem de her yıl düzenli olarak bütün raporlarımızı veririz, bütün dokümanlarımızı veririz, onlar baştan sonra incelerler. Ayrıca bu bağışla ilgili olarak ve bu araziyle ilgili olarak özel bir denetime tabi tuttular bizi.
Evet.
Ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün çok açık bir beyanı var orada. Nesin Vakfı'na evet bu paralar gelmiştir. Nesin Vakfı'nın hesabına gelmişlerdir bu paralar, bu bağışlar ve bu bağışlar şartlı bağışlardır ve bu şartlar doğrultusunda bu arazinin alımı gerçekleştirilmiştir.
Evet.
Herhangi bir dolandırıcılık vesaire söz konusu değildir. Vakfın yüksek çıkarına kullanılmıştır. Soruşturmaya gerek yoktur diye Vakıflar Genel Müdürü'nün raporu var.
Evet Sayın Cihangiroğlu, birazdan yayını devretmem gerekiyor ama şunu da sorayım. Bundan sonraki süreçte neler olacak? Kamuoyuna çağrınız nedir? Birkaç cümlede onu alalım.
Yani vicdana sesleniyorum. Aslında insanların vicdanına sesleniyorum. <clears throat> Hatırı sayılır bizi seven muhafazakar insanların da olduğunu biliyorum. Çok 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 müstesna insanlar, çok güzel insanlar. Herkesin vicdanına sesleniyorum gerçekten. Burada Türkiye'nin tarihinde çok önemli bir rolü olan, bir yeri olan bir vakıftan söz ediyoruz. 50 yıllık bir kurumdan söz ediyoruz. Yılda ortalama 20 bin öğrencinin faydalandığı sanat, matematik, felsefe köylerinin olduğu bir kurumdan, onlarca çocuğu, çalışanı olan bir kurumdan söz ediyoruz. Ve bu çerçevede bir vicdanla hareket etmek gerektiğini düşünüyoruz. Bugüne kadar bir kamuoyu oluşturmaya çalışmadık. Yaklaşık bir aydır aslında biz bu durumla yüz yüzeyiz.
Evet.
Ve <clears throat> biz birinci dereceden ilk bu mercilerle bu konuyu çözmeye çalıştık. Fakat çözemedik. Başvurularımızın hepsi ya cevapsız kaldı ya geri çevrildi. Hukuki yola da başvurduk ve hukuki çerçevede gereğini yapmaya çalışıyoruz. Bağışçılarımızdan bize güvenmelerini ve desteklerini rica ediyoruz. Manevi desteklerini özellikle rica ediyoruz. Ayrıca bu arazi için özellikle bağış yapmış insanların kendi özgür iradeleriyle eğer bu bağışı yaptılarsa, bir zorlama altında <laughs> yapmadılarsa gerçekten bu bağışlarına sahip çıkmalarını ve ilgili kuruma bu bağışları gerçekten niçin Yaptıklarını hiçbir zorlamaya tabi kalmadan nasıl yaptıklarını açıklayacak dilekçeler göndermelerini istiyoruz.
Evet. Evet, İstanbul Valiliği tarafından Nesin Vakfı'nın hesaplarına bloke konuldu.
İstanbul Valiliğine.
Biz de bu konuyu Nesin Vakfı yöneticisi Süleyman Cihangiroğlu'yla değerlendirdik. Sayın Cihangiroğlu, yayınımıza katılıp sorularımızı yanıtladığınız için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Saygılar.
Sağ olun. Evet, Sayın Cihangiroğlu da altını çizdi. Söz konusu blokayla ilgili, daha doğrusu blokajla ilgili iddia, gerekçe bağış ama zaten sosyal medyadaki hesaplarından bu tür kurumların resmi hesaplarından bağış kabul ediliyor. Bu bir suç değil. Daha evvel de gerçekleşmişti ve bu alınan bağışların nasıl toplandığı ve nereye aktarıldığı da yine Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından da denetleniyor ama zaten Türkiye'de verilen kararlarla ilgili artık tek bir kriter var. İktidara ne kadar yakınsınız ya da ne kadar karşısındasınız, belirleyici kriter bu maalesef. Adaletle ilgili de çok bir şey beklenmiyor. Nesin Vakfı'ndaki son